Doom The Dark Ages'in onuncu bölümünden hepinize merhaba dostlar. Hepinize merhaba dostlar. Biliyorum iki kere söyleyeyim, farkındayım bunun. Cehennem Kıran bölümüne başlıyoruz dostlar. Biliyorsunuz ki Kral Azra öldürmeye gidiyorum. Onu var ya böyle tutacağım. Onu tutacağım buradan. Bak böyle. Na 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 na. Rahat ol. Rahat ol. Koy oğlum. En son makineye girdik biliyorsunuz, o robotun içine girdik.
Autopilot engaged. System reboot in progress.
Aç oğlum ışıkları. Ne yazıyor lan burada? Tayland'dan izleyen kardeşlerimiz bu çeviriyi bize yaparlarsa çok memnunuz arkadaşlar. Yorumlara bekliyorum. Bu çeviri nedir? Oğlum bu ne lan? Kanka bu ne?
Admin online. Manual controls are now active.
Ananı avradını. Öğreticileri aç dediğine göre bunda başka bir şeyler var. Ananı satarım lan. Of çok zevkli be. Vur oğlum ağzını yüzünü. Nereden gideceğim? Ha buradan. Oğlum çok zevkli. Gel gel gel. Gel hele gel. Lan ne oluyor? Al ne oldu?
Azrik's fortress is ahead.
Değdi mi? Kral Azrak bir şey dedi. Aşağıda yazdı da okuyamadım dostlar ya. Ulan Azrak, ulan Azrak. Böyle ez abi yıkılsınlar. Lanet olsun pisliklerini. Neymiş lan bu?
Ne verdi bana? Onu satayım. Bu ne? Oy. Onu satayım. Gladio geldi. Optimus Prime. Gel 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 gel. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Daha var mı? Heh. Buradan oraya zıplayacağız herhalde. Ay yandı yandı yandı. Ayakları yandı. Buradan buraya çıkamayacak galiba. Biz bunun camın içinden çıkacağız gibi geliyor. Bak ben dedim sana. Oğlum ben biliyorum ya. Bu benim şimdi ha bu. Dayı benim ha bu. Tamam bak gizli bir ev buldum ona.
The makers have confirmed that Azrak's signal is still inside.
He şey Kral Azrak buradaymış hala. Zemzem suyu herhalde. Galiba zemzem suyu. Bunu mu yapayım lan? Oo bu arkadaki değil. Neyse onu hallederiz ya. Selam. Babanız geldi lan. Babanız geldi oğlum.
Kes onu. Bak gel şeytan bu var ya, bu çok fena bir şey. Lan kertenkele. Hık. İyi izle hepsine. Aha geldi. Geri geldi. Ne oldu? Lavuk. Atıyordun zıplıyordun. Bak. Oğlum. Oğlum. Kendini de yakıyor mal. Beni yakıyor. Hadi beni yak. Kendini niye yakıyor? Nerede o ya? Gözünü seveyim ya. Sen nesin ya? Lan delisi ya. Aha bu, bu, bu deli gene burada ya. Yemin ediyorum bundan bıktım ben ya. Ulan sana ben bundan bıktım ya. Bu havadakinden var ya. Ananı sikeyim. Heh. Ne? Allah'ım ya. Çoluk çocuğu da bana veriyorlar ya. Buradan çıkamıyoruz kanka. Buradan dolaşacağız herhalde. Ananı avradını. Tüh! Oğlum sizi patates ederim oğlum. Ne oldu lan buna? Hı. Dalga bu. Şuralara gir bak. Şuralarda bir şeyler var gibi. Ha, kapıyı açacağız.
Azrak'ı öldür. Acaba harbi öldürebileceğim mi o adamı ya? Oğlum o iblis felaket bir şey lan. Benim ona gücüm yetebilir mi acaba ya dostlar? Yorumlarda belirtirim arkadaşlar. Ananı satayım. Gel buraya gel, vakit geldi. Vakit tamam gel. Ayar sela, ayar sela, ayar sela, ayar sela. Haydi. Oo dostlar. Dostlar meclisi. Oğlum bak her tarafı dümenden sıkıyorum. Gel buraya, yakaladım. Yakaladım. Ananı avradını falan oynuyorum ha. Bu ne lan, bu ne? Ananı sikeyim. Bu kurt ha, bu kurt bu. Wolfteam'den gelmiş lan bu. Ver o yüreği bana ver. Canım yüksek. Bir şey geldi. Sağlık. Ee... Heh, hapiste geldi. Zırh. Zırh geldi, zırh. Konuşamadım arkadaşlar.
Bishop Creed has called a meeting with me. We need you at the command station. Opening the portal now.
Abi gidecek bak, konuşacak bak şimdi. Ne konuşacak ya bizde? Cehennem Kıran bölümünü tamamlamış olduk dostlar. Dur geç abi. Diğer bölümü geçmemiz lazım abi. Bu kadar kısa olmaz. Yani muhafız komutu üssü gel. Muhafız komutu üssü hemen girelim. Lavuk gelecek. O şey gelecek. Baş rahipler ya o lavuk. Tam şimdi bu komutan Tira şey oldu. Yürek oldu ya. Aldığımız yürek. Adamlar bir tırstı o. Rahip bir tırstı. Yani bunun farkında olursa. O zaman Slayer'a da gerek yok. Anladın mı? Ben zaten onun sağ koluyum. Ona da bir şey olmaz. Selamünaleyküm hacım, kolay gelsin. Oğlum ben sizi bir kere el meydanında görmedim ya. Anca bilgisayarda, tablette bir şey yapın. Ha, benim şey tamir edin koçum benim. Aferin aslanlarım.
His Eminence, the Bishop Creed, has arrived. Access control zones in effect.
Heh, benim eli bak tamir ediyorlar. Ne oluyor burada?
Security clearance required.
Ne oluyor oğlum? Tamam hadi al.
Ha şuraya gidiyor, şuraya bak.
Access denied.
Allah Allah. Oğlum beni pusuya mı düşürdüler lan?
Access denied.
Ulan oğlum bize ne oldu?
Attack warning red.
Ananı satayım. Azrak beni bana var ya tuzak kurdu Azrak.
All personnel, please evacuate the facility.
This base is under attack. Scramble the air units. All hands to battle stations.
Heh. Adamlar bizim üstümüze bastı ya.
They must be after the Creed.
Oğlum bu nasıl bir yürektir ya?
Hull breach. Damage on multiple levels.
Move the Creed to the command deck.
Ser Serhat'a uğraşlar Serhat.
Portal opening above the command station. Something massive is coming through.
Aç kapıyı aç, ben saldırayım ya.
We need air support. Ensign, prepare the Slayer's Dragon.
Abi ejderhaya bineceğiz gene ya. Gene ejderhaya bineceğiz ya.
Access denied.
Hangarı aç hangarı. Ananı avradını. Heh geldi gene, geri geldi. Nerede o? Sen mi sıktın bana? Lavuk. Bunu vur buna. Bunu yakala da burada. Geri çıkmasın. Ya gözünü seveyim oğlum. Ha, açıldı hangar açıldı.
Bunları toplayayım da. Ne oldu? Benim ejderham mı? Yo, bu lavuk geldi. Gel hadi gel, buradayım gel. Ananı sikeyim. Nereden çıktı lan? Ha, bu. Ha, hadi gel. Kim kime gel. Ne oldu? Lavuk seni. Ee? Dur bakayım, buna füze vardı, füze. Füze işe yaramadı. Ha burada lan. Bırak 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 bırak. İptal iptal iptal.
Communications are jammed. We can't reach Valen
Bundan kalkan güçlendim dostlar. Allah be.
or Novik. Keep trying.
Buradan mı gideyim? Ananı sikerim. Ee, ben nasıl geleceğim? Vay lavuğa bak. Ne bu? Tahri, tahripkar. Oo, kuru kafa atıyor. Çok iyi. Deneyeceğiz ya.
Oo çok iyi lan bu. Adamlar bana kaçıyor lan. Azra ben bunu öldürürüm ha. Ver bunu. Ne geldi? Can geldi. Çok iyi oğlum.
Drone ships have entered the airspace. They're blocking our flight decks. We need the Slayer in the air. The station won't last much longer.
Üstü fazla dayanmaz diyor lan. Adam da burayı var ya ele geçirdi lan. Siz ne yapıyorsunuz abi burada? Ben anlamıyorum ki. Ejderhaya gidemedik ya. Nereye koydunuz benim ejderhayı anlamadım ki. Bas hadi çıkar yukarıya. Gel abi gel. Vakit kaybetme. Oradan buraya gelecek mi lan o? Ben bunu böyle mi öldüreceğim? Öldü lan o. He, Oha bir dakika. Ne oldu? Takviye buradayım ama. Nasıl bir anda takviye buradayım? Ulan şu bela. Bunlar yeni çıktı ha. Bunlar yeni muhafız herhalde. Oo, fena hasar baksana. Ananı satayım. Bizim başkan öldürmüşler lan. Başkan yardımcısı değil miydi ya?
Commander, the rift is getting larger.
Beraber şuraya kutsal su geldi. Okey. Açın kapıyı. Ha benim şey burada. Ee?
Bu sümüklüyü bileyim de. Gel buraya oğlum. Ananı satayım. Bak geldi yine. Yakala bunu ha. Böyle açarım kapıyı işte. Temizledim gençler. Oh. Bu görev de tamam. Dostlar bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarda buluşalım dostlar. Kral Azra sizce öldürebilir miyim?